Üstel fonksiyon. A sayısı birden farklı pozitif reel sayı olsun. F R'den R pozitife fx eşittir a üzeri x şeklinde tanımlanan fonksiyonlara üstel fonksiyon denir. A sayısına üstel fonksiyonun tabanı, x sayısına üst denir. Aşağıdaki fonksiyonların hangilerinin üstel fonksiyon olduğunu belirleyiniz. Üstel fonksiyon genel olarak fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonlardı. Buradaki a tabana sıfırdan büyük ve birden farklı olma şartına bakacağız sadece üstel fonksiyon olması için. Sadece tabana bakıyorum. Bu arada üstümüz de sadece x olacak. Eksi x olursa farklı bir şey yapacağız. Şimdi 2 tabanımız 2. 2 sıfırdan büyük, 2 birden farklı. O zaman üstel fonksiyon belirtir. Kök 2 sayısı sıfırdan büyük, kök 2 sayısı birden farklı. O zaman üstel fonksiyon belirtir. 1 bölü 2 sayısı sıfırdan büyük, 1 bölü 2 birden farklı, üstel fonksiyon belirtir. Eksi 2 sayısı sıfırdan büyük değil. O zaman üstel fonksiyon belirtmez. 1 sayısı tamam birden sıfırdan büyük ama birden farklı olma şartı vardı. O zaman üstel fonksiyon belirtmez. Buradaki x değeri bilmediğimiz bir değer. O yüzden üstel fonksiyon belirtmez. Fonksiyonlardan hangileri üstel fonksiyondur? Şimdi şuradaki ifadede biraz önce dediğim gibi üstümüz a üzeri x olması lazım. Eğer eksi x varsa üslü sayıların özelliğinden bunun gösterimi aslında 2 bölü 1'di. 1 bölü 2 üzeri x şeklinde yazabiliriz. Üslü sayıların kuralı, özelliği. Şimdi buradaki tabanımız 1 bölü 2 sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu için üstel fonksiyon belirtir. Pi sayısı, tabanımız pi sayısı sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu için üstel fonksiyon belirtir. Buradaki ifade zaten tabanımız 1 olmaması lazım. Üstel fonksiyon belirtmez. Cevap 1 ve 2. Fonksiyonları üstel fonksiyon olduğuna göre a'nın alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? Üstel fonksiyon olduğuna göre o zaman sadece bakıyorum üstleri x'li ifade var. Negatif yok. O zaman tabanlarımıza bakarız. Yani a eksi 2 sıfırdan büyük olması lazım. Buradan a büyüktür 2 gelecek. Bir de 12 eksi a sıfırdan büyük olması lazım. Buradan 12 büyüktür a. Yani a küçüktür 12. Şimdi a sayısı 12'den küçük, 2'den de büyük. Peki tabanımız 1 olmaması lazım. Şimdi burada tabanı 1 yapan değer a yerine 3 yazarsam 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. Yani a 3 olamaz. Burada da tabanı 1 yapan değer a yerine 11 yazarsam 12'den 11 çıktı 1 olur. Yani a 11 olamaz. Bu aralıktaki sayılar ne kaldı? 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sayıları kaldı. Fonksiyonu üstel fonksiyon olduğuna göre a'nın en geniş değer aralığı. Şimdi üstümüz x tamam. O zaman tabanımız yani 2a eksi 6 sıfırdan büyük ve 2a eksi 6 1'den farklı olma şartına bakacağız. Buradan 2a büyüktür 6, a büyüktür 2'ye böldük 3. Buradan 2a farklıdır 7'den, a eşit değildir 7 bölü 2'ye. Şimdi a 3'ten büyük, kimden küçük? Sonsuza kadar gidiyor. Peki bu aralıkta 7 bölü 2 sayısı yani 3,5 sayısı olduğu için 7 bölü 2 sayısını da çıkartıyoruz. Geriye kalan tüm sayılar değer aralığında olur. Fonksiyonu üstel fonksiyon olduğuna göre n'nin en geniş değer aralığı hangisidir demiş. Şimdi üstümüz x tamam. O zaman tabanımız yani 3n eksi 6 sıfırdan büyük şartına ve 3n eksi 6 eşit değildir 1 şartına bakacağız. Buradan 3n büyüktür 6'dan, n büyüktür 2. N 2'den büyük. 3n eşit değildir 7'den, n eşit değil 7 bölü 3'e. Şimdi 2'den büyük sonsuza kadar gidiyor. Bu arada dahil değil. 7 bölü 3 sayısı 2'den büyük bir sayı olduğu için bu aralıkta o zaman eşit olmaması gerektiği için 7 bölü 3 sayısını da çıkartıyoruz. Cevap D seçeneği. Fonksiyonu üstel bir fonksiyon olduğuna göre a'nın en geniş değer aralığını bulunuz diyor. Üstümüz x, o zaman tabanımız yani a artı 8 sıfırdan büyük ve a artı 8 eşit değildir 1. Bu iki şarta bakacağız. Buradan a büyüktür eksi 8. Buradan a eşit değildir eksi 7'ye. Şimdi eksi 8'den büyük sonsuza kadar gidiyor. Bu aralıkta eksi 7 olduğu için eksi 7'yi de çıkartıyoruz. Geriye kalan aralığımız.
Fonksiyonu üstel fonksiyon olduğuna göre yine a'nın en geniş aralığını sormuş. Üstümüz x, yine tabanımız 3a eksi 4 büyüktür 0 ve 3a eksi 4 eşit değildir 1. Bu iki şarta bakacağız. Buradan 3a büyüktür 4, a büyüktür 4 bölü 3. Buradan da 3a eşit değildir 5'e, a eşit değildir 5 bölü 3'e. Şimdi 4 bölü 3'ten büyük sonsuza kadar gidiyor. 5 bölü 3 bu aralıkta bir sayı olduğu için olmaması gereken sayıyı bu aralıktan çıkartıyoruz. Evet, ikinci alt maddemiz fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunda a pozitif ve birden farklı için eğer tabanımız yani a sayısı tabanımız birden büyük ise f fonksiyonu ya da bu fonksiyon artan fonksiyondur. Eğer tabanımız 0 ile 1 arasında yani basit kesir ise, orada basit kesir mesela x bölü y ifadesinde payı paydasından küçük olan kesirlere diyorduk. Böyle ifadelerde ise tabanımız f fonksiyonu azalan fonksiyondur. Mesela birinci örnekte y eşittir 2 üzeri x. Şimdi tabanımız 2, 2 birden büyük bir sayı olduğu için artan fonksiyondur. İkinci örnekte y eşittir 1 bölü 2 üzeri x. 1 bölü 2 gördüğünüz gibi 0 ile 1 arasında ya da basit bir kesir. O yüzden azalan bir fonksiyondur. Mesela artan fonksiyon grafiği x büyüdükçe y de büyüyor gördüğünüz gibi. Azalan fonksiyonda x büyüdükçe y'nin değeri azalıyor ya da küçülüyor. Yani buradaki azalan y ve şöyle değerlerimiz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri artan fonksiyondur? Şimdi artansa tabanımız yani şöyle diyelim fx eşittir a üzeri x'ti. Buradaki a sayısı birden büyük olacak. Artan. Şimdi buraya bakıyorum. X pozitif, tamam. 3 sayısı 3 birden büyük mü? Evet, o zaman artan fonksiyondur. Şimdi buraya baktım x negatif. Bunu takla attırdığım zaman aslında 2 bölü 3 üzeri x olacak. Diğer kısmı zaten önemli değil. 2 bölü 3 sayısı gördüğünüz gibi pay paydadan küçük. Yani 0 ile 1 arasında. O zaman Azalan fonksiyondur. Şöyle diyelim. Artana artı, azalana eksi diyelim. Kök 2 sayısı kök 2 sayısı 1'den büyük mü? Evet. Çünkü kök 1 1'e eşitse, kök 4 2 eşitse kök 2 1'den büyük bir sayı. O zaman şöyle diyelim. Kök 2 büyüktür 1. O zaman artan fonksiyondur. Şimdi burada yine üstümüz negatif. Pi bölü 1'di burası değil mi? O zaman bunu 1 bölü pi şeklinde yazarsak 1 bölü pi üzeri x. Pi neydi? 3,14 gibi bir şeydi yani. 1,3,14 diyelim mesela. Şimdi bu sayı baktığın zaman pay paydadan küçük mü? Evet, o zaman basit kesir. O zaman azalan fonksiyondur. Şuraya baktık. Evet, x pozitif. 1 bölü 3 sayısı 1'den küçük, 0'dan büyük bir sayı. Yani azalan fonksiyondur. Yine üstümüz negatif. Bunu pozitif yapmamız lazım. Şöyle yapalım. 21 bölü 100 üzeri eksi x. Bunu ters çevirirsek 100 bölü 21 üzeri x olur. Pay paydadan küçük değil. O zaman 1'den büyük bir sayı değil mi bu? O zaman artan fonksiyondur. Fx eşittir 7 bölü a eksi 2 üzeri x fonksiyonu artan bir üstel fonksiyon. Artansa o zaman tabanımız 7 bölü a eksi 2 sayısı 1'den büyük olması lazım. Şimdi şöyle yaptığımızda 7 büyüktür. Çünkü paydadan büyük olması lazım. Paydadan küçük olursa olmaz. A eksi 2 diyeceğiz. 2 diğer tarafa alsak 9 büyüktür A. Yani A 9'dan küçük sayılar. 9'dan küçük. Peki tabanımız 1 olmaması lazım. Yani buranın 7 bölü 7 olmaması lazım. Burayı 7 yapan değer 9. Zaten 9'dan küçük, tamam. Bir de negatif olmaması lazım. Yani burası 2'den ya da 3'ten küçük olmaması lazım. Ne diyebiliriz? O zaman A 9'dan küçük. Şarta baktığımız zaman 2'den de büyük. Yani E seçeneği olur. 2'nin kendisi olamıyor. Fonksiyonların hangileri artan fonksiyondur diyor. Şimdi fonksiyon bakıyorum. Kök 13 sayısı. Kök 13. Şimdi kök 25 5'e eşitse kök 13 5'ten küçük bir sayı. Yani yukarıdaki aşağıdakinden büyük. O zaman burası 1'den büyük olduğu için artan fonksiyondur. Pi sayısı 3,14'tür. Yani burası basit kesir. O zaman 1'den küçük, 0'dan büyük olduğu için azalan fonksiyondur. Böyle 2 olanları eleyelim mesela. 1 olmayanları da eleyelim. Burası gördüğünüz gibi negatif. Şöyle yapsak 315 bölü 100 desem ters çevirirsek 100 bölü 315 üzeri x. Basit kesir oldu. Basit kesir yani 0 ile 1 arasında azalan fonksiyon. Yani cevap yalnız 1 olur. Fonksiyonlardan hangisi ya da hangileri artandır? Şimdi buraya baktığında f fonksiyonu 13 bölü 10. Birden büyük mü? Evet, o zaman f artan. G fonksiyonu 3 bölü 10 birden küçük, sıfırdan büyük. G azalan. H fonksiyonu şöyle yapsak 1 bölü 13 bölü 10 desem ters çevirsek 10 bölü 13. Bu da birden küçük, sıfırdan büyük. O zaman bu da azalan. Yani yalnız F artan fonksiyondur. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi üste baktığın zaman eksi olduğu için ben bunu 1 bölü 3 üzeri x şeklinde yazsam bu bir azalan fonksiyon olur. O zaman 1 olanları eliyorum. Zaten cevap çıktı. Bu bir üstel fonksiyon mu? Evet, üstel fonksiyon. Eğer üstel fonksiyon ise birebir ve örten şartını sağlaması gerekiyordur. Fonksiyonu azalandır diyor. Yani 2a eksi 5 tabanımız 1'den küçük, 0'dan büyük olacak. Buradan her tarafa 5 eklersem 6'ya 5 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğün zaman 3'e 5 bölü 2 oldu. A'nın değer aralığını sormuş. Yani 5 bölü 2'den büyük, 3'ten küçük sayılardır. Peki tabanımı 1 yapan değer var mı? Mesela burayı 1 yapan değer 2a eksi 5 eşit değildir 1 diyeceğiz. 2a eşit değildir 6, a eşit değildir 3. Zaten 3 bu sırada sağlamaz. Fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri artan. O zaman taban 1'den büyük. A büyüktür. Her taraftan 5 çıkarırsam eksi 4. Eksi 4'ten büyük. En küçük tam sayı kaç olur? Eksi 3 olur.